Merhaba arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynayacağız. Ben azıcık gelişmiştim böyle. Bir araba yapmıştım. Bu tekeri koyacak yer yok. Buraya koyalım. Koyayım mı? Neyse. Şunları birleştirelim bakalım ne olacak. Ama birleştirmiyor. O zaman bir tane teker alırız. Şimdi deneyeceğiz. Bunları birleştirelim bakalım. Ya dev teker. Aynısı. Neyse bunu buraya koyduk. Şimdi. Hadi bakalım. Aa, değişik bir adam taramalı geldi. Taramalıyı nasıl yeneyim? Ya taramalı var adamda ama. Dandik biri gelseydi bari. Ben de öyle yapacağım. Evet evet aklıma bir şey geldi, öyle yapacağım. Ya tamam geldim. Şimdi şunu dikey yapacağız. Yok. Yatay. Evet. Bunu kapat. En arkaya böyle bir teker. Şöyle şuraya. T N T. Oradan bu. Burada. Buraya çekiş. İyi de bu T N T'yi patlatırlarsa da sıkıntı olur ki. Bunu patlatıp T N T'yi patlatsınlar. Bizim adam burada olsun. Aa, bir de bu adamı şöyle çekmemiz lazım. Ki dükkanı arkaya da koyabileyim. T N T'ye bir şey koymak istemiyorum. T N T'de teker var. Ve şuraya bir tane diken koy. Bu diken hiçbir işe yaramıyor ama olsun. Koyalım şöyle. Hadi gidiyoruz. Araba terslemezse arkadan da vurabilirim. Ha, değişik bir şey oldu ama. Nasıl böyle bir şey oldu diye? Şeyle kazanacağız ama nasıl oldu?
İtme gücümüzü de alıyoruz. Aa, testereler geldi, onu öldürecek. Lak lak öldü. Bir tane daha kutu geldi. Ama açabiliyoruz, güzel. Kutularımız burada. Şimdi başka bir şey geliyor. Kasa geliyor. Bu arabanın burasına çekiç koymak çok mantıklı değil. Dikeni buraya koyarsak, şöyle yaparsak daha çok mantıklı olur. Bir tane de şuraya koyalım. Şöyle. Bir T N T'nin bir şey koymak istemiyorum. Şu ikili giderse şu ikili T N T patlayacak. Şu anda şu hiçbir şey yaramayacak. Bunu ne yapsam? Bunu nereye koyabilirim? Bunun burada olması lazım ama o zaman T N T gidiyor. O arkada olsun. Bu hiçbir işe yaramayacak bu sefer. Silah geldi. Aa. Şimdi yandı onlar. E tamam işte böyle iyi oldu. Hadi bakalım. Hayır, adamın dikeni kaldı ama orada. Bir testereler devreye girecek. Güzel. Aa, alamadı. Buradakilerin olması lazım. Bunu aldık. Oha! Nitro ve o ne? Rüzgarlık mı? Araba daha havalı olsun diye rüzgarlık verdiler. Bu da havalık verdiler. Bu hava veriyor. Bu da rüzgarlık havalı olsun diye hava ver. Havalık. Girdik. Yeniyoruz adamı. Silah çok işe yarıyor. Oha! İtme gücü de çok iyi arkadan üstü olduğu için. Bunun gelmesi lazım. Aşağıda boş bir yer daha vardı. Geldi bu, evet.
Şimdi yüz elliye buradan başka bir şey daha gelmiş. Ben hemen yüz elli kasıp geleyim. Bir de yeni bir kutu açtık, onu göstereyim. Şöyle bir şey geldi. Geldim. yüz elli kastım. Ödüller falan gelmiş. Aa, bu gelmiş. Bunu buraya koyarız. Koyalım. Hop. Bunu bir de böyle yaparsak çok iyi olur. Çok çok. Bu niye böyle? Bu neden böyle? Neden böyle bu? Niye böyle? Neden böyle? Neden? Bu rüzgarlık değilmiş. Bilmiyordum. Aa. Bunun rüzgarlık olmadığını bilmiyordum. İyi de böyle değil ya. E, iyi bunlar hiçbir şey yaramıyor. Rüzgarlık gibi yaparız.
Eller oynasın, eller diller kaynasın.
Gelme. Bu video çok izlenecek. Arka plan erik dalı. <laughs> Neyse devam ediyoruz. Bunu buraya koydum ama bunun ne yapacağını anlamadım. Ya bunlar hiçbir işe yaramıyor ya. Ananı şimdi bir şey diyeceğim ha. İyi devam ediyoruz. Bir de şu ödülü alacağız. Oha! Alev püskürtme geldi. Ben bunu biliyorum. Çok iyi bu. Ama hayır. Böyle değildi bu. Ha böyle.
Ben bunu böyle bilmiyordum. Hamle bu böyle değil. Bilmiyordum. O zaman of of of. İyi, şunu şuraya bir tane daha koyalım. Bunu buraya koyabiliriz ama ana bunu buraya da koyabiliyoruz. İyi, güzel şu an. Tamam. Aha, oy. Ne oldu lan? Bir şey anlamadım ama onun öldük. Gemi? Yok, araba. Çılgın oldu. Çılgın bir araba bu. Alev püskürten bir araba bu. Oha, abartma lan. Aldık bunu. Tamam arkadaşlar, video bitti, bay bay.